Eğer siz de aylık elli bin dolar üzerinde sıfır sermaye ile para kazanmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu video içerisinde uygulamalı olarak size beş tane sıfır sermaye ile kazanabileceğiniz iş modellerini göstereceğim. Sizler sizin için uygun olanı seçip siz de kendi ticaretinizi sıfırdan başlayabilirsiniz. Herkese selam arkadaşlar. Bu video içerisinde size göstereceğim beş tane farklı iş modeli hayatınızı inanılmaz derecede kolaylaştıracak ve belki kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazandıktan sonra sizler de artık istediğiniz yere, istediğiniz yerden böyle bu şekilde çalışabileceksiniz. Şu an Londra'nın çok güzel bir kafesindeyiz. Bilgisayarımız hazır, işimiz hazır. Hadi o zaman nasıl yapılacağını gösterelim. Evet, numara bir, Affiliate Marketing. Şimdi bilgisayarın içerisinde size göstereyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi üç bin click'e üç yüz elli dört sign up olmuş ve bana elli bir bin doların üzerinde para vermişler arkadaşlar. Burada baktığınız zaman şimdi ortalama olarak bu şirket bana yüzde on beş e, insanlar abone olduğunda da on beş dolar da para veriyor. Tabii buna nasıl yapacaksınız? Partner Star'a geleceksiniz. Buraya bir kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra buradan istediğiniz programları seçebiliyorsunuz. Kayıt olmanız gerekiyor. Sonra buradaki copy butonuna basıp bu linki dışarıda paylaşmanız gerekiyor. Ama nasıl? Şimdi e, benim size tavsiyem Pinterest. Pinterest üzerinden inanılmaz derecede tıklanma geliyor ama Pinterest'te video yüklerseniz çok daha başarılı olursunuz. Şimdi yapay zeka ile bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar iki tane yöntem var. İsterseniz ücretsiz olarak yorumlarda evet yazan arkadaşlara ben e, vermiş olduğum link ile Okyanusu A I'yi kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar sizler için video yapma, seslendirme ve diğer bütün her şey mevcut. Buradan e, kendi videonuzu ya da kendi ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz ve ücretsiz. Yani yorumlarda evet yazan arkadaşlara. Burada hangi şeyi oluşturmak istiyorsanız başlığından tutun diğer her şeye kadar da size yapıyor. Bu birincisi ama asıl önemli olan burada voice over da var, yani seslendirme de var. Ee, benim size göstermek istediğim burada e, isterseniz şurada doküman bölümüne geliyorsunuz. Burada istediğiniz şeyleri oluşturabiliyorsunuz ya da burada e, yeni yapay zeka ChatGPT'nin çıkartmış olduğu bir sistem var. Şimdi buraya geleceksiniz, diyeceksiniz ki bana bir tane e, YouTube videosu yap. Şimdi bana diyecek ki burada arkadaşlar e, bana biraz da ne için yapıyorsunuz? Örnek vereyim. Buradaki senaryoda biz burada bu site için bir dakikalık e, bir e, reklam videosu yap. Şimdi bundan sonra e, bu siteyi araştırıyor ve şimdi adım adım size her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yapay zeka bana diyor ki bunu diyor video script'i yani yazısı olarak kullanabilir misin? Evet diyelim. Şimdi Geliyoruz burada. Ee, bunu videoya çevir ve kadın sesi olsun. Şimdi burada gördüğünüz şey birazdan bizim için arkadaşlar video oluşturacak. Bu oluşturduktan sonra biz de bu videoyu Pinterest gibi ya da TikTok gibi ya da Instagram gibi platformlara yükleyeceğiz. Kendi linkimizi kullanarak. Şimdi buraya geliyoruz. Bakın videomuz saniyeler içerisinde oluştu. Şuraya tıkladığımız zaman yapay zeka bize artık e, videomuzu oluşturdu. Şimdi buraya geliyoruz. Bunların hepsinin linkini aşağıda paylaşacağım. Arzu eden arkadaşlar oradan e, kendi linklerini oluşturabilir ya da bu süre zarfı içerisinde aynısını Okyanusi A I'dan ücretsiz olarak yorumlarda evet yazarsanız arkadaşlar vermiş olduğumuz linkten kullanabilirsiniz. Burada ayrıca videonuzu algoritmada öne çıkartabilmek için sizlere sunulan çok özel şeyler ekledik. Artık hangisi için yapıyorsanız buradan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube için olanı seçmeniz gerekiyor. Sizin buradaki senaryoda aklınızda olsun. Burada YouTube olarak gözükecektir zaten. A I YouTube bölümü arkadaşlar. Buradan konu başlığınızı yazarsanız yapay zeka sizi hemen oluşturacak. Şimdi buraya geliyoruz. Burada bakalım videomuz nasıl olmuş. İsteyen editleyebiliyor bu arada. Gelin hep beraber videomuza bakalım. Tabii bunun internetinize göre değişiyor. Yani bazen internetiniz yavaşsa süre
AdCreative A I ile
burada gördüğünüz gibi bayağı bir ses çıkartıyor. Bu şekilde şu an video hazır arkadaşlar. Bakın burada ee, tabii ki bunu isterseniz editleyebiliyorsunuz. Hani aşağı alıp yukarı alabilirsiniz nasıl olacaksa. Ee, ve görmüş olduğunuz gibi videomuz hazır. Tek yapmanız gereken şunu biraz.
ve yaratıcı içerikler üretin. Ayrıca başlık ve metin oluşturma özellikleriyle sosyal medya paylaşımlarınızı da optimize edin.
Şimdi tamam, videomuz bitti arkadaşlar. Bu videoyu indireceksiniz. Sonra Pinterest'e gidip Pinterest'te paylaşacaksınız bu videoyu. Bu birinciydi ve burada her tıklanma başına size vermiş oldukları linkten burada görüyorsunuz ilk sıfır sermaye sadece bu kadar. Ücretsiz yani, hani elli bin doların üzerinde para kazandık. Tabii ki bu herkes yapacak diye bir şey söylemiyorum. Belki daha fazlasını yapar, belki hiç yapamaz. Ama bu birinci yöntemde affiliate marketing. Size tek önereceğim şey buraya gelin arkadaşlar ve buradan abone olabildiğiniz kadar herkese e, ve bütün programlara kayıt olmaya çalışın ve hepsini de bu şekilde ilerletin arkadaşlar. Aklınızda olsun. Umarım bu faydalı olmuştur. Şimdi gelelim ikinci yöntemimize. İkinci yöntemimiz eBay dropshipping, çoğu arkadaş zaten YouTube kanalını takip ediyorsa görüyordur. Biz sürekli videolar çekiyoruz ama şimdi çoğu arkadaş şey diyor mesela, örnek veriyorum. Bu vazgeçilmez insanların kabul edemediği bir şey. Yani onlar sırf eğitim satıyor falan filan. Doğru olabilir. Bazıları yapıyor. Haklılar da. Fakat e, şimdi burada yani bu benim kendi hesabım bir tanesi. Böyle sayfayı yenileyim, ekran görüntüsü falan değil. Bazen diyorlar abi ekran görüntüsü almışsın. Ben birkaç genç YouTuber arkadaşın şeyine geldim. Denk geldim böyle. İşte onlar sadece eğitim satıyor falan. Beni de içerisine eklemiş. E, burada gördüğünüz gibi hesaplarımdan bir tanesi arkadaşlar. Hani e, bilmiyorum daha ne yapabilirim. Burada gördüğünüz gibi hepsi satış. Ve e, açık konuşmak gerekirse zaten yani benim YouTube kanalımda yedi, yedi yıldan beri videom var ve yedi yıldan beri e, satış yapmasam neyi anlatayım? Yani biraz mantıklı düşününce zaten biraz komik geliyor ama e, ne yazık ki bazıları böyle düşünceye sahip. Her neyse. Şimdi buradaki mantık ne arkadaşlar? Buradaki mantık şu. E, yorumlarda evet yazdığınızda bizim vereceğimiz linkten e, isterseniz sizler de e, ücretsiz satan ürünlere ulaşabilirsiniz. Burada sistem nasıl çalışıyor? Şöyle çalışıyor. Şimdi biz, e, ben bu ürünleri buldum sizin için bu arada, yani şey yapmanıza gerek yok. Şimdi algoritmada satan ürünler var. Bizde varmış gibi bu ürünleri dükkanımıza listeliyoruz. Ondan sonra da satıldığı zaman arkadaşlar e, biz bu ürünleri e, alıp gönderiyoruz. Şimdi ne yapacağız burada arkadaşlar? İngiltere marketindeyiz. En çok ne satmış? Şu ürün elli sekiz kere satmış. Ben bu ürünü aynısını, bakın burada eBay'de var. Ben bu ürünün aynısını alıyorum. Kopyalıyorum ve buraya gelip örnek veriyorum. Şuradan yazılımla direkt yüklüyorum ve ondan sonra örnek veriyorum. Yani yaklaşık otuz saniye içerisinde arkadaşlar ürün dükkanıma listelenmiş oluyor. Böylelikle buradan satış bölümüne geliyoruz ve sürekli gördüğünüz gibi iki yüz altmış pound, iki yüz elli pound, yüzlerce satış var. Yani anlatmaya çalıştım. Ha bu arada bu sistemi biz sizin için kuruyoruz otomatik olarak yapay zekayla. Kayıt olmak isteyen arkadaşlar varsa seve seve hesaplarını yönetiriz. Şu an üç yüz elliye yakın hesap yönetiyorum. Ee, ve aylık çok ciddi paralar kazanıyor bu hesaplar. Hani demeye çalıştığım şey şu. Ee, burada biraz sermaye gerekiyor. Nasıl bir sermaye? Örnek veriyorum. Ben bu ürünü iki yüz elli pound'a satmışım ama ben bu ürünü yetmiş pound'a satın aldım. yetmiş pound'unuzun olması gerekiyor yani bu süre zarfı içerisinde. Aklınızda olsun. Aksi takdirde e, şey olmayacaktır ya da bu ürünü doksan pound'a satmışım. E, işte kaça aldık? otuz beş pound'a. Yani otuz beş pound'unuzun cebinizde olması gerekiyor. iki üç gün sonra da Payoneer hesabınıza bu para düşüyor arkadaşlar.
Hayatımda yapabileceğiniz en kolay iş. Ee, ama tabii bazı arkadaşlar e, dropshipping bitti vesaire vesaire. Size sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Başarısız insan kendi başaramadığı için her zaman dışarıdakilerini suçlayacaktır ve yapmanıza izin vermeyecektir. Siz bu dediğimi yaparsanız hayatınızın sonuna kadar çalışmanıza gerek kalmayabilir. Ben öyleyim mesela. Siz de inşallah öyle olursunuz. Peki gelelim üçüncü iş modeline. Üçüncü iş modelimiz arkadaşlar Amazon Dropshipping. Şimdi Amazon Dropshipping olmuyor, şu bu muhabbetine girmeyeceğim arkadaşlar. Bu bizim e, benim kendi dükkanlarımdan bir tanesi. E, iki bin altı yüz pound'a yakın e, bir satış var sadece bu hesapta. E, ortalama olarak son otuz güne baktığınızda da beş yüz dolarlık bir satış olmuş. Bizim stoktaki ürünleri koyuyoruz. Burada süreç nasıl çalışıyor? Aslında buradaki süreç çok basit arkadaşlar. E, örnek veriyorum, Amerika'dan İngiltere'ye satış yapmak istiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Amazon nokta com'a. Ee, şimdi buradaki ürünleri dükkana yüklemek için arkadaşlar bir eklenti var. Bunu indirmeniz gerekiyor. Şimdi ben buradan bestseller'a geliyorum. Ee, burada benim bir yazılımım var. Ürünlerin ne kadar para yaptığını gösteriyor. Mesela ben buradan bakalım. Estimate Revenue'ye şuradan tıklıyorum. Bu ürün mesela dört, bir ayda dört milyon, dört nokta üç milyon yapmış. Bu ürün ee, ne kadar yapmış? üç milyon, dört milyona yakın bir ayda şey yapmış. Listeliyor bana bunu. Tabii ben bunları listeliyorum. Sonra buradan eklentiye tıklıyorum. Diyelim ki buradaki senaryoda şu tarz bir şey yapacağız. Ürünün içerisine geliyoruz. Ya da direkt şöyle yapabiliriz. Toys diyelim. Ee, şimdi burası karşımıza çıktı ya. Burada şu eklentiye tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şu an e, bu bütün sayfaları araştırıyor. Yani ortalama olarak şu an bütün asinleri kontrol ediyor. Sonra bunların hepsini Amazon dükkanınıza listeliyor. İçlerinden uygun olanları seçmeniz gerekecek. Ee, burası önemli çünkü bazı trademark ürünler oluyor. Bazen e, satış izni olmayan ürünler oluyor. Bunun filtre ayarları var. Kendinize göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Buradaki senaryoda Amazon nokta com'dan, yani Amerika'dan İngiltere'ye satış yapıyoruz. Bu tarayacak, şimdi uzatmasın videoyu. Ben burada asinleri Seller Flash aktar diyorum. Sonra hesabınıza geliyorsunuz. Ee, bu biraz zaman alabilir arkadaşlar burada. Ee, envanter yönetiminden envanterlerime geliyorsunuz. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi e, şu kısma bekleyen ürünler var. Şimdi onay bekleyenler bölümüne gelelim. Bakın kriter dışı vermiş. Bunları kaldırmanız gerekiyor. Bunları sisteme yüklemeyin. Bunlar genellikle trademark olan ürünler. Bunları siliyoruz.
Şimdi diyor ki on üç tane bekleyen ürün var. Şimdi benim bunların hepsini listelemem e, doğru olmayacaktır. Şuradan seçiyorum ve burada filtre uyguluyoruz arkadaşlar. Benim daha önceden yaptığım filtreler var. E, ne oluyor? İçerisinden on üç tane ürünün e, hiçbir tane ürünü listelememi istemiyor. Hepsini de listeleyebilirim ama içinde trademark olanlar var vesaire vesaire. E, yani şu an on üç tane ürün boş. O yüklemeyecek sisteme. Sayfayı yenileyelim. Kuyrukta olanlar birazdan e, şey düşecek arkadaşlar. Sonra her şey tamamsa şuradan biraz daha zaman alabiliyor. Sonra bu ürünler e, Amazon dükkanınıza listelenecek. Sonra ne olacak? Satış geldiği zaman arkadaşlar sistem otomatikman alıp buradan müşterinize gönderecek. Bu kadar basit. E, tek yapmanız gereken bu kadar. Burada olay şu kuyruktaki kısmın e, onay bekleyenleri düşmesi. Bu biraz zaman alabiliyor. Ortalama on dakika falan. Bu şekilde sürekli olarak satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten buraya şey yaptığınızda da buradan yapılan satışları görebiliyorsunuz. Yani bazı günler bin pound'a yakın satışlar da geldi. Bu üçüncü iş modelimiz. Gelelim dördüncü iş modelimize. Arkadaşlar bu, e, şimdi şey demeyeceğim herkese, herkese eğitim çıkarsın ama bizim vermiş olduğumuz eğitim dünyada en çok satan ve en yüksek puan alan İngilizce eğitimlerden üç tanesinden bir tanesi oldu. E, üçü de benim bu arada. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç eğitimi, eBay eğitimi. Ee, burada şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela örnek veriyorum, siz de alanınızda hangi alanda uzmansanız oradan eğitim çıkartabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, ben şuradan Amazon yazalım. Şimdi genel olarak insanların e, içerik üretebilmesi için o şeyi bilmesi gerekiyor. Yani e, ama tabii ki ben herkese mesela burada baktığınız zaman bu yazılımda hemen kontrol ediyoruz. Hemen sistemimize çeksin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, yüzlerce, mesela bu arkadaş e, otuz bir bin dolar bu ay para kazanmış. E, bu arkadaş on dört bin dolar, on bir bin dolar. Eğer, örnek veriyorum, bu bütün platformlara da bakıyor bu arada, sırf Udemy değil. Mesela Python eğitimi eğer yazılımdan anlıyorsanız ne kadar şey olacak? Gördüğünüz gibi yüz kırk, yüz kırk altı bin liraya yakın para çıkartmış. Mesela Coursera'da satanlar, edX satanlar, Udemy'de, LinkedIn'de on beş bin dolar kazanmış, örnek veriyorum. Buradan kendiniz için en doğru şeyi bulup e, kayıt olabilirsiniz. Peki nasıl e, eğitim sürecini gerçekleştirebilirsiniz? Gelin hep beraber ona gelelim. Şimdi ChatGPT'ye geldiğiniz zaman bildiğiniz üzere en son e, sürümünü çıkardı. Buraya geldiğinizde örnek veriyorum, bana Python e, kursu için içerik üret ve adım adım ne yapacağımı yaz. Normalde ben konuşarak yapıyorum bu süreci. Yani burada telefonla konuşarak her şeyi hallediyorum ama e, tabii ki buradan kullanabilirsiniz. İçeriğiniz oluşuyor arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi. Ve burada, yani bilmiyorum görebiliyor musunuz da, şuraya tıkladığınız zaman sistem şu an şey yapıyor. Merhaba, günaydın, nasılsın?
Well, I will, I will do. As long as if everything's all right, just
E, e, şu an konuşuyor da benim kulaklıktan duyuluyor ve buradan sürekli olarak e, eğitim çıkarma konusunda diğer şeylerde asistanlık yapıyor bana. Çünkü bildiğiniz üzere artık yapay zeka çok ilerledi. Görüntülü olarak e, sistem yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu an burada şey oluşuyor ve bitti. Bu kadar basit. Şimdi bunları kopyalayıp platforma yapıştıracaksınız arkadaşlar ve içeriğinizi oluşturacaksınız. Ve bunu isterseniz Udemy'de, isterseniz farklı platformlarda e, uzman olduğunuz alanda satışa çıkartabilirsiniz. E, sırf benim kendi şeyimden, geç, yani eski hesabımızdan, şu an açık değil o hesap. iki milyon insan eğitim aldı. Sadece bir dolardan eğer hesaplarsanız ortalama olarak, yani siz kendiniz düşünün, kendi matematiğinizi kendiniz yapın. Ee, ve son olarak arkadaşlar beşinci iş modelimize geldiğimizde de YouTube. YouTube e, aslında TikTok'ta olabilir, bu arada Instagram'da olabilir, e, Twitch'te olabilir ya da YouTube'da ama benim kendi görüşüm, ben YouTube'u çok seviyorum. Bir, ikincisi e, YouTube platformu ürettiğiniz bu içerik videolarına güzel paralar veriyor. Fakat şimdi YouTube'da şöyle bir şey var. Eğer e, yapay zeka kanalı açıyorsanız e, para kazanmanızı ilk önce açtırmanız lazım. Bunun için bir Google Ads hesabı gerekiyor. Kendi koyduğunuz e, yapay zeka videolarını arkadaşlar e, sistem kabul etmiyor. Ödemenizi açmaz. O yüzden bence birkaç tane kendinize ait normal çektiğiniz videoları koyun. Ondan sonra kanal ödeme açılması yapıldıktan sonra e, bu tarz videolar koyabilirsiniz. Ya da kanal satın alabilirsiniz. Buradaki senaryoda örnek veriyorum, ben bu kanalı satın almıştım beş yıl önce mi ne? yüz on bin abonesi falan vardı. Şu an çok fazla aktif olmadığı için doksan üç bin abonesi var. Ee, yani böyle şeyler de yapabilirsiniz. Burada YouTube'un örnek veriyorum e, aylık olarak ortalama kazançlarına baktığımızda ya da buradan e, top e, ülke bazlı bakalım. Örnek veriyorum. Buradan nasıl bulacağız? Şuradan gelirsek. Şuradan e, YouTube Tops Education Okey. Buradan arkadaşlar örnek veriyorum. Dünyadaki en iyi YouTube kanallarına bakalım. Ee, şu kanalmış, örnek veriyorum şu an. Anaya Kanal. Ee, buraya geldiğinizde yani aylık olarak sekiz e, milyon pound kazanıyor aylık kazancı bu kanal. Tabii bu dünyanın en büyük kanalı, o yüzden herkes şey yapmasın ama Türkiye'de gelin bakalım ne kadar e, içerik sahipleri para kazanıyor. Tamam, şu an Türkiye'de en iyi kanal Ruhi Çenet gözüküyor. sekiz milyon abonesi. Ve burada baktığımız zaman e, Ruhi Çenet aylık olarak ortalama üç milyon pound kazanıyor. Yani e, bence başarılı. Tabi buradaki anlatmaya çalıştığım şey herkes Ruhi Çenet olacak diye bir şey değil. Ruhi eskiden beri uğraşıyor bu işte. O yüzden sizler de bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Evet, sizin için en faydalı olduğunu düşündüğünüz iş modeli hangisiydi? Yorumlarda bunu yazarsanız sizlere bu konu hakkında daha güzel içerikler de üretebilirim. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.